Aşağıdaki basit makineler ile oluşturulmuş 3 ayrı düzenek verilmiştir. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? A. Tüm düzeneklerde yoldan kayıp yaşanır. Baktığımız zaman burada bir geniş bir daire çiziliyor. Burada küçük bir daire çiziliyor. Birinci düzeneğe baktığımız zaman bile burada bir kuvvet kazancını görüyoruz çıkrık mantığıyla. Burada zaten bir tane hareketli makara var. Burada yine aynı şekilde çıkrık ve küçük bir daire var. Bu da tüm düzeneklerde yoldan kayıp yaşanır. Yani kuvvet kazancı vardır'ı destekliyor. Baktığımız zaman A şıkkı doğrudur. B, C ve D yükleri eşit miktarda yer değiştirirse yapılan işler de eşit olabilir. Cisimler eğer özdeşse yerden aynı miktarda yükselirlerse yapılan işler eşit olabilir tabii ki. Bu da doğru. C, 1 ve 2, birinci ve ikinci düzenekte ortak olarak kullanılan basit makine çeşidi sayısı 1'dir. İkisinde de çıkrık var. Başka da bir ortak basit makine yok. Bu da doğru. D, 2 ve 3. düzenekte C, D ve E yükleri uygulanan kuvvetlerle aynı yönde hareket eder. 3'e baktığımızda kuvvetin yönü bu şekilde aşağı iken yük yukarı gider. Bu durumda tabii ki doğru olmaz. Yanlış cevap D seçeneğidir. Aşağıdaki düzenekte sürtünmeler ve zincir, ipler, dişli çarklar ve homojen çubuğun ağırlığı önemsizdir. Düzenekte dişli çarkı döndürmek için zincirle çekilerek uygulanan kuvvet etkisiyle kaldıraçtaki cisimler yatayda dengededir. Bu düzenekle ilgili olarak yorumlarından hangileri yanlıştır? 1. Sistemde bir hareketli bir sabit makara kullanılmıştır. Bu makara sabit, bu makara sabit, başka makara yok. Demek ki bu ifade yanlış. 2. Sistemde çıkrık gibi kullanılan dişli çarklar, sabit makara, çift taraflı kaldıraç kullanılmıştır. Çift taraflı kaldıracımız destek ortada olduğu için burada. Sabit makaralarımız zaten burada. Sistemde çıkrık gibi kullanılan dişli çark derken iç içe geçmiş bir büyük silindir bir küçük silindiri kastediyor. Bu durumda bu ifade doğru olur. 3. Kaldıraçtaki sistemlerin cisimlerin üzerine aynı cisimden bir tane daha eklenirse uygulanması gereken kuvvet azalır. Yani şuraya bir tane daha cisim eklersem burada uygulamam gereken kuvvet az olması gerekir diyor. Buraya doğru hareket başlar. Benim de bu hareketi dengelemek için buraya doğru bir kuvvet uygulamam lazım. Bu kuvvet de tabii ki buradaki kuvvetle bağlantılıdır. Bu kuvvet artarsa bu kuvvet P üssü artar. O zaman kuvvet azalır değil artar olması gerekiyor. Bu ifade de yanlış. Yorumlarından hangileri yanlıştır dediği için cevabım C seçeneği 1 ve 3. Vida üzerindeki dişler arası uzunluk bir vida adımı A olarak adlandırılır. Aynı vidadaki A sayısı artarsa yoldan kayıp da artar.
Bir öğrenci kağıttan bir eğik düzlemi silindir şeklindeki kurşun kalemine doladığında vida elde edildiğini öğrenmiştir. Yükseklikleri kalemin boyunu aşmayan ve eşit olan kağıt eğik düzlemler ayrı ayrı özdeş kalemlere dolanıyor. Buna göre elde edilecek vidaların vida adımı sayıları düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisinde kuvvetten kazanç daha fazla olur? Baktığımız zaman aynı vidada A sayısı artarsa yoldan kayıp artar diyor. Bu durumda kuvvet kazancı da artar demektir. Demek ki kuvvet kazancının artması için ben A sayısını arttırmam gerekiyor. İkinci kaleme baktığımız zaman eğik düzlemin boyu daha uzun olduğu için, yüksekliği aynı olmasına rağmen boyu daha uzun olduğu için daha çok vida adımını elde ediyoruz. Bu durumda ben yüksekliği en çok olan eğik düzlemi seçeceğim. Burada yüksekliği en çok olan eğik düzlem 4H'tır. Bu da kuvvet kazancını en fazla yapacak eğik düzlemdir. Doğru cevap A seçeneği. Aşağıda kuyudan su çıkartmak için kullanılan bir sistem verilmiştir. P kuvveti ile kova su ile doldurulup birinci taşımada K noktasına konuluyor. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? A. Büyük silindire sarılan ipin uzunluğunu arttırmak yoldan kaybı arttırarak kuvvet kazancı sağlar. Kuvvet kazancı ipin uzunluğuyla alakalı değildir. Bu silindirin yarıçapıyla alakalıdır. Yani büyük R ile alakalıdır. Diğerlerine dokunmadığımız için, sadece bununla bahsettiğimiz için diyoruz. Aynı zamanda tabii ki küçük silindirin yarıçapıyla da alakalı. Ama bu ifade yanlıştır. B. Kuvveti ve düzeneği değiştirmeden kova ile aynı ağırlıkta suyu daha yükseğe çıkartmak için çıkartmak yapılan işi arttırır. Burada potansiyel enerjiyi sadece arttırdığımız için tabii ki iş daha çok artar. Hiçbir şeyi değiştirmiyoruz. Aynı ağırlık ama yükseklik daha yükseğe çıkarttığımız onun enerjisi daha fazla olacak. Bu da onun yaptığı iş daha fazla anlamına gelir. O zaman doğru cevap B seçeneği. C. Çıkarılan su miktarı değiştirmeden daha az kuvvet uygulayarak kovayı K noktasına taşımak için büyük R küçültülmeli. Tam tersi, kuvvet kazancı istiyorsak büyük R'yi arttırmalıyız. D. Kuvveti değiştirmeden kovanın içinde daha az su olacak şekilde havada dengede kalabilmesi için küçük R küçültülmelidir. Hem kuvveti değiştirmezsek, hem küçük R'yi azaltırsak, hem kovadaki suyu azaltırsak burada dengede kalma gibi bir durum olmaz. K kovası yukarı doğru hareket eder. O yüzden bu da yanlıştır. Doğru seçeneğimiz B seçeneği.